Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, aldıklarımı açıyoruz. Ay bakıyoruz. Burada böyle bir kalem var. Hem sarı hem böyle. Sonra böyle bir kalem var arkadaşlar. Bunlar çok gerçekçi boyu öneririm. Şey. Sonra yine aynı kalemlerden. Böyle. Ucu böyle. Şurada böyle. Böyle. Sonra e, yine böyle bir kilo aldım arkadaşlar. Çok eğlenceli, açayım. Evet. Sonra e, böyle bir suluk aldım. <laughs> Yok şaka şaka. Suluk zaten bende vardı, göstermek istedim. Sonra bunun bu iki renklisini aldım. Sonra bunun yeşil, koyu yeşil ve mor şeklini aldım. Bir de bunun turuncu, böyle turuncumsu ve morumsu, yani morumsu şeklini aldım. Bir de arkadaşlar bunları aldım. Size gösteriyorum. Ay açıkmış zaten. Böyle. Çok güzel. Ee, puanladığımı, ne kadar puanladığımı yazacağım arkadaşlar. Göstereceğim. Sonra arkadaşlar bu benim favorim. Favorim çok tatlı. Ee, sonra arkadaşlar bunun içine sokabilirsem. Bir dakika lütfen. Sonra arkadaşlar bu var. Ama bunu çok beğenmedim. Ay ay arkadaşlar bir dakika. Sonra bu. İşte böyle arkadaşlar. Sonra patates. Aşağıda kriz yaşanıyor. Sonra böyle stickerlar. Altta da böyle şeyler var. Sonra altında bir şey var mı onu bilmiyorum ama böyle bir şey var. Arkadaşlar bugün sizlerle ve hayır Stitch'le birlikte yaptık bu videoyu. Hala kulaklarında da kurumuyor. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Öptüm. Ayrıca bu benim en sevdiğim kolye. Çok güzel bir kolye. Size de öneririm. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Yakında bunu yayınlayacağım. Bay bay.